Evet arkadaşlar, kanalıma, bahçeme hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizi soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Bugün ne yapıyoruz canlarım? Bugün patateslerimin çapasını yapıyorum. Ben yaparken tabii siz de izleyeceksiniz. Bugün kızım olmadığı için eşim benim videolarımı çekecek, bana yardımcı olacak. Tabii acemi işi, idare edeceksiniz canlarım. Hava da serin, çok güzel, toprak da yumuşak. Hep birlikte yapalım. Evet canlarım, siz izliyorsunuz. Ben de çapa yapıyorum. Böyle toprak ama gerçekten çok güzel. Yumuşacık. Şöyle diplerini doldurma işlemi yapıyoruz yani daha doğrusu. Evet canlarım. Patateslerim geç olmuş dedim ama gerçekten de çok güzel olmuş. Geç dediğime rağmen yine de çok güzel olmuş. Çünkü yerini beğenmişler. Patates dibe doldurma yani. Çapa dediysek. Evet canlarım, sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Görüyorsunuz biz bahçedeyiz, uğraşıyoruz. Çok da güzel olmuşlar. Çapasını yapalım. Şimdi ben çapama devam edeyim. Siz beni izlemeye devam edin. Evet. Çekiyor musun canım?
Evet canım.
Güzel oluyor değil mi?
Güzel oluyor. Yerde yumuşak.
Çok güzel oluyor.
Hava da güzel bugün.
Evet evet. O yüzden dedik hani şöyle dibini dolduralım dedik.
Gerçekten patatesler çok güzel olmuş yani. Bu kadar kısa sürede verimli büyüme olmuş.
Evet, evet. İnşallah dibi de güzel olur.
İnşallah.
Bu yıl bolda ektik de bakalım eğer güzel olursa seneye biraz daha fazla ekeriz buraya. Evet canlar. Kızlarım da benimle birlikte çalışıyorlar gördüğünüz gibi. Evet. Maşallah burası çok güzel olmuş.
Burada gübre fazla olduğundan dolayı toprak gayet yumuşak.
Evet. Eşime çok teşekkür ediyorum yardımcı olduğu için arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz kızım artık sınıf öğretmeni, söylemiştim daha önce. O yoğun işte biraz. O yüzden bundan sonra eşim arada bir böyle bana yardımcı olacak yani. Acemi ama artık alışacağız yani.
Elimizden geldiği desteği vermeye çalışacağız.
Teşekkür ederiz.
Yavaş yavaş biz de kendimizi geliştireceğiz bu konuda.
<laughs> İnşallah inşallah.
Sürekli kızımız yanımızda olmaz. Bundan sonra hep birlikte beraber.
<laughs> Aynen. Evet canlar, biliyorsunuz ben çalışırken çok konuşamıyorum. Biraz işleri bitireyim, sizinle konuşacağım, sohbet edeceğim yani. Evet.
Gerçekten güzel. Patateslerin kökleri güzel bir şekilde dolum olmuş.
Güzel de oluyor mu canım?
Evet. Eline sağlık canım.
Evet canlar. Biraz daha bazılarının dibine bakacağım. İyi çekemediklerimi biraz daha çekeceğim tabi. Altına biraz daha böyle. Tabi. Ben böyle dinlene dinlene yapacağım için biraz biraz bol çekmem lazım altına. Böyle dibine bayağı toprak çekilmeli ki hani altı güzel olsun diye. Şöyle. Şurada domates fidesi varmış. Şurada. Şu domates fidesini. Şu domates fidesi var ya, şuraya ekeyim oraya. <laughs> Evet, bir aradan da domates fideleri burada var ya, yazık diyorum. Araya gitmesinler diye toprağa katıyor. Evet. Ha böyle. İşte görüyorsunuz canlar. Emek vermeden olmuyor. Emek veriyoruz. Karşılığını alınca mutlu oluyoruz. Almayınca üzülüyoruz. Öyle değil mi hayatım?
Evet canım.
Eşim bu arada çok konuşmayı sevmediği için işte artık bir şekilde böyle. Böyle. Şuraya da biraz daha çeksek mi acaba? Güzel oldu ama değil mi?
Yo, güzel oldu. Eline sağlık.
Evet, çok güzel oldu. Şöyle. Evet. Elinizden geldiği kadar toprağa çekeceksiniz arkadaşlar kökleri diye. Güzel olsun, altı verimli olsun yani. Böyle. Evet canlar. Benden bu kadar işte, gördüğünüz gibi yaptım. Biraz şey şöyle şöyle. Bizden yapmazsa artık verimi Allah'tan. İnşallah güzel olur, bereketli olur. Evet canlar, bu da benim frambuazım biliyorsunuz. Baya coşmuş, burayı baya kapmış. Patates burada güzel olursa frambuazı biraz azaltırız ama baktık olmuyorsa yayılsın frambuaz. O da çok güzel oluyor. Üstü baya güzelce çiçeğini vermiş. Artık yavaş yavaş açmaya başlayacak böyle. Baya dallanmış, budaklanmış. Bakalım. Nasip artık. Ama gerçekten de pastada, keklerde çok güzel oluyor. Güzel bir meyve. Bunu da tanıttım. <laughs> İşte gördüğünüz gibi canlar. Benim işim bugün bu kadar canlarım. Ben yaptım, siz izlediniz. Notumu verirsiniz artık. Evet canlarım, videolarımı beğeniyorsanız beğeni atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.